Hepinize sevgiler arkadaşlar. <clears throat> 24 Ocak Pazar günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. <clears throat> Ne gibi astrolojik etkiler var? Hepsinin üzerinden geçelim. Bir kere tüm gün Ay İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek. Yani zihnimizin çok aktif çalışacağı, iletişimlerimizin çok kuvvetli olarak yansıyacağı, iletişim alet ve cihazlarıyla münasebetlerimizin biraz daha fazla olabileceği, merak ettiğimiz konuları araştırabileceğimiz, özellikle medya yayıncılıkla alakalı olan konular olabilir veya eğitim meseleleriyle alakalı olabilir. Kendimizi geliştireceğimizi düşündüğümüz meseleler neyse bunlara biraz daha fazla odaklanabileceğimiz, etrafımızdakilerle fikir alışverişlerinde bulunabileceğimiz bir süreç içerisindeyiz. Etkili konuşmalar yapabilmek, karşımızdakini kendi fikir ve düşüncelerimize hayran bırakabilmek Ay İkizler Burcu'ndayken biraz daha kolay olur ama gölge yönler olarak şunları söyleyebiliriz. Hani zihin sürekli aktif çalıştığı için bulduğumuz bir fikir veya hani herhangi bir şekilde üstünde çalıştığımız bir konuyla ilgili daha iyi olduğunu düşündüğümüz bir fikre ikna edebilirsek kendimizi ilk aldığımız kararı değiştirme eğilimi gösterebiliriz. Bu da hani karşımızdakilerce yani bir dediğin bir dediğini tutmuyor, bir öyle dedin şimdi böyle diyorsun falan gibi böyle bir algılanmaya sebep olabilir. İkizler kaynaklı olarak söylüyorum bunu. Etkileşimsel anlamda neler var? Cumartesiyi pazara bağlayan gece yarısından sonra saat 3 sularında Ay'la Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Dolayısıyla hani belki rüyalar anlamında biraz etkin bir süreç olabilir. Fakat hani Ay ikizlerde, Jüpiter'de, Kova burcunda çok hava elementli bir kombinasyon var burada. Burada belki hani akşamı biraz daha, geceyi belki biraz daha rahat ve huzurlu geçirebilmek, belki kendimize güvenimizin maksimumda çalışabileceği bir takım gelişmeler yaşayabilmek, deneyimleyebilmek mümkün olabilir. Sabah 6 sularında Güneş Satürn'e kavuşum gerçekleştiriyor Kova burcunda arkadaşlar ve etkilerini bir 4-5 gün hissederiz bu etkileşimin. Normal şartlarda tabii ki Güneş hani bizim kararlarımız, mantıklı tarafımız, biraz daha böyle hani o egomuz, kendimizi ortaya koyduğumuz konular, odaklandığımız meseleler, kendimizi nerede ne şekilde gösterdiğimizi ifade eden yaşam kaynağımız bizim. Satürn ise engelleyen, kısıtlayan, yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli olan kişileri ifade eden, biraz daha hani hayatlarımızda belli bir düzen oturtabilmemiz için almamız gereken ekstra sorumlulukları veya daha istikrarlı olabilmek için hayatımızda neleri değiştirmemiz gerektiğini bize deneyimleten gezegen. İkisinin kavuşumunda aslında şöyle etkiler ortaya çıkabilir. Tabii ki Satürn astrolojide kötücül bir gezegen olarak geçtiği için burada güneşin ışıklarını kapatması durumu söz konusu olacak. Yani kendimize özgüvenle alakalı bir takım sorunlar yaşayabileceğimiz bir süreç olabilir. Biraz depresif hissedebiliriz kendimizi. Diğer taraftan tabii ki güneşin ışıklarının kesilmesi demek havanın soğuması anlamına gelir meteorolojik anlamda arkadaşlar. Özellikle hani bir sonraki hafta belki biraz daha sert ve soğuk bir haftaya yol açabilir, gidebilir gibi duruyor şu anda. Ama diğer taraftan tabii ki iki gezegen kavuşum gerçekleştirdiği için özellikle yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerle güçlerimizi birleştirip daha istikrarlı ve sürekliliği olabilecek konulara odaklanabilmek yönünde bize fayda sağlayabilir. Alacağımız sorumluluklar onların yönlendirmeleriyle birlikte veya hani karşımıza çıkan gelişmelerle birlikte Biraz daha üstesinden daha kolay gelebileceğimiz bir hale dönüşebilir gibi duruyor aslına bakarsanız. Gece yarısına doğru ise Ay ile Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Bu durum aslında hani fedakar ve özverili yaklaşımlarımızın karşımızda kötü niyetli kişiler varsa eğer aldanma, aldatılma, dolandırılma, kandırılma gibi etkilerle yüzleşebilmek yönünde bir şey ortaya çıkartabilir. Burada özellikle hani hep bardağın dolu tarafını görme eğiliminde olursak eğer gerçekten karşımızdakilerin bizi büyük bir hayal kırıklığına uğratması durumuyla yüzleşebiliriz. Burada biraz daha gerçekçi olmak, biraz daha uyanık olmaya çalışmak bize fayda sağlayacaktır. Ama diğer taraftan hayal gücü ve yaratıcılığı etkili bir şekilde kullanabilmek. Hani o akşam, hani pazar gecesi, pazartesiye bağlayan gece yarısından sonra göreceğimiz rüyaların biraz daha etkili ve güçlü bir şekilde ortaya çıkması yönünde etkileri de bekleyebiliriz gibi duruyor aslına bakarsanız. Pazar günü de kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.